Lütfen like atmayı unutmayın. En az şöyle bir 7000 like gelir diye düşünüyorum, değil mi Ece? Ece like at de bakayım.
Like atın.
Bakın hemen şimdi like'lar yağmaya başlaması lazım.
Aynen, hemen atmalısın.
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te la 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 sugar san kiriaka. Sugar san.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün yanımda Ece var. Ece ile birlikte Try Not to Laugh Challenge yapacağız. Hoş geldin Ece.
Hoş buldum.
Bugün bir tane video izleyeceğiz ve ona gülmemeye çalışacağız. Cezamız yok sanırım şu anda ve olmasını düşünmüyoruz. Yani eğlenmek için açtık bu videoyu. Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Ve Ece'nin de bir kanalı var arkadaşlar. Onun kanalına da aşağıdan ve şu i butonlara abone olmak için basabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Ece de güzel güzel oyun videoları dahilinde videolar atacaktır diye umuyorum, değil mi Ece?
Evet, bir de yayınlar yapacaktır.
Evet. Bir de Ece, evet, Twitch kanalı var. Ece'nin de güzel bir Twitch kanalı. Günlük olarak yayın açıyor.
Evet.
Bazen açmasa da 2 günde bir falan yapabiliyor bazen. Ama yayınları da güzel güzel yapabiliyor. Onu da söyleyeyim yani şimdiden. O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
<laughs> Ya bizim <laughs> amacımız gülmemek de imkansız gibi bir şey ya.
Ne imkansız abi, tiplere bak.
<laughs> Çok şey. Of, örümcekten ben çok korkuyorum ya.
Tamam dur, ciddileşelim.
Tamam, tamam. Tamam. Oha, oha, bu cidden yetenek.
What?
Oha. O nasıl yaptın lan? <laughs>
What?
Abi çocuk.
<laughs>
Adamı andırdım ya. Oy oy. Ah. Kötü lan.
Gittim al.
Çok kötüydü ya, vallahi gitti. Uf. O kadar çabuk. <laughs> Ya gülmeyeceğim, hayır, tamam, yeter bu kadar bence.
Tamam, ben de. Ben de. Anlamadım.
Ben de anlamadım ama komik geldi, bilmiyorum.
<laughs> Ama boşver.
<laughs>
<laughs>
Abi <laughs> Of. Yok. <laughs>
Abi bu ne?
Ulan niye bu kadar gülüyorum ya? Telefonuma şey geldi abi.
Gülmeyeceğim.
Vallahi amacımız gülmemek, her şeye gülüyoruz ya.
Ben bir daha gülmeyeceğim.
Hayır, yeter bu kadar, tamam.
The new oaths of AFE be like, yo.
Did this mess? Was it you? It was you. It was.
<laughs> Ve boşluğa düştü böyle ve çekti içine böyle onu.
Boşluğa kadar.
Ay. Ah. Çok tatlılar ya. Oha. Yazık lan.
İçim acıdı.
Psycho ya bir tipe bak. <laughs> Bir de bakıyor kameraya. Çok tatlılar, şunlara bak.
Ya. Ya.
Oğlum çok tatlılar lan. Oy.
<laughs> Anlamadım sana.
O nasıl oldu lan? Bir dakika ya. Duvarı kapat.
Bir daha aç orayı.
Niye ya, boş ver, bir şey yok, tamam. Açayım bir daha.
Açma tamam.
Artık oha oha. Oy içine lan ne oldu? Tamam bir şey oldu sana.
Ay.
Lan gülüyor çocuklar lan ana.
Ne gülüyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Komik değildi, ben buna gülmedim. Komik olanlar cidden komik ol. Oha ya, bebekler nasıl bu kadar?
Oha.
<laughs> Ya yok artık ya.
Oha.
Tamam ya yeter artık ya. Hep gülüyoruz ya. Ben gülmüyorum.
Aynen.
Hayır. Gülmeyeceğim.
At.
<laughs> İkincisi çok...
Abi.
<laughs> Gitti ya.
Abi bu ben.
O ne lan, sanki şey dergi saklıyor Allah'ım yarabbim.
<laughs>
<laughs>
Ay öldü çocuk öldü. Kapat kapat.
Kesin kesin.
Ay.
Oy. Neyse tamam, iyi iyi. İyi, fazla sıkıntı yok.
Aynen kurtardı.
Ne yapıyorsun çocuk? Ne psikopat ya. Oy.
Of.
Gitti para. Oğlum çok para gitti orada ya.
Aga be.
<laughs>
Ay. <laughs> Abi. Çok güzel oturdu ama şlaps diye.
Aynen ya, laps diye oraya yapmak için sanki. Ne yap? Amaç ne kardeş? Bir dakika ya.
Aynen abi.
Niye yani? Anladım. <laughs> Tamam yeter artık ya. Hep gülmek zorunda mıyız ya?
Aynen.
Çocuk helal olsun, Darth Vader.
Hayır.
Ay.
Oh! <laughs> O kadar ayarladı bir de ona vurdu halen daha. Gitti suratı ya. Bu çok komik, bunu biliyorum.
Oh.
<laughs> Ben o makineye binmek istemişimdir ya.
Bunu bir gün yapmak istedim. Bak şimdi patlayacak. <laughs> Bunu biliyordum.
Oha, sen de biliyorsun. Ben ilk defa gördüm.
Bunu da biliyordum.
Bunu görmemiştim.
Ay.
Abi amaç ne ya?
Aa, çok şirin.
O <laughs> beyni yarıldı çocuğun.
What? O ne lan?
Ne oluyor oğlum? Hayır, niye bu kadar bağırıyorsun?
Oha.
Ben olsam ben de ooo nigga. Ne bu ya? Bütün kolaj yapmışlardı öyle değişik.
<laughs> Müzik çok
Ulan beyni kırılacak çocuğun. Lan çocuğun beli kırılacak. Alo.
kırıldı bence. Ay.
Ay.
Allah kırdın kırdın.
Abi benim eski halim lan, çocukken ben her şeyi kırardım böyle. İstemsizce. <laughs>
Oh.
Ne yaptı lan o? Ha, pudraymış. Gel. <laughs>
<laughs> Ay gitti.
Ay gitti tabi. Gitti 200 dolar.
<laughs>
Oo, nice.
Anlamadım. Duymadım daha doğrusu.
İngiliz. Ben de tam şey yapamadım. Anlam veremedim doğrusu.
<laughs>
<laughs> Long'da sniper görünce ben. Böyle. Pişmemiş kardeşim, ne yapıyorsun ya? Ya niye yaptın ki?
Oyuncak. <laughs>
<laughs> Monday? Ha tamam. Oha.
Rek.
Direkt baba ya.
O gözlükle neden basket oynuyor anlamadım ama.
Gözüne bir şey. <laughs> Ben bile korktum lan. Hayır, çocuğu ezecek. Lan çocuktan ne istiyorsun? Pislik.
<laughs>
Ay, kedi istiyorum ya. Köpek. Dans.
Ay.
Oha, Jenga mı o?
Ay kafası gitti.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Vay.
Vay be. True love baby. <laughs> Çocuk az da.
<laughs> Çocuk gülüyor mu ağlıyor mu anlamadım.
Hayır, çocuk şey yaptı, gaza geldi. Aaaa falan yaptı böyle.
<laughs> Aa!
Öptü lan beni.
Zafer Gül. <laughs>
Köpekçik. Bulldog da çok güzel ha.
Küpakçık. Ben sevmiyorum ya.
Köpek sevmiyor mu?
<laughs> Hayır, bulldog sevmiyorum.
Ha, Bulldog. Anne ne yaptı orada ya, anlamadım.
Ne?
Tamam, yok bir şey yok. <laughs>
<laughs> Abi çok korkunç.
Sibirya kurt. Ben niye düştü şimdi o, çok saçma.
<laughs> Aynen.
Badum tuz abi.
Badım.
Hayda.
Biz gülmeyecektik.
Abi yani gülme challenge oldu bu ya. O neydi lan?
What?
Biri çekti herhalde, öyle olması lazım, yoksa açıklaması yok yani.
Ay.
Abi biz gülmeme challenge yapacaktık, gülme challenge oldu. Her video gülmeye başladık sonra. Abi buna gülmeme mümkün mesela, bu ne abi ya?
What? <laughs> Abi mükemmel.
<laughs> Görüntü güzeldi baya. Ben gülmeyeceğim ya. Bu kaç dakika kalmış bakayım. Tamam, gülmüyorum abi daha fazla, yeter. Oha.
Oh.
Hayır hayır, gülmeyeceğim. Yeter bu kadar. Cesur çocuk be. Helal olsun lan.
Vay be.
All you need to do is stand on the resistance band.
Ay.
Lan canım acıdı.
Tokat.
Düşecek. Yani bu çok belliydi baba. Ne yaptın ya? Oha, nasıl yaptı? Oha. Oha. Köpek ne yapıyor baba? Aha. <laughs> Hayır yeter. Yeter bu kadar. Oha! Oğlum bir daha izlemem lazım, bir dakika.
<laughs> Yalnız video nerede durdu az önce?
Evet, onu fark ettim. Ay.
Ha.
Ay.
KO.
Aynen, bayağı orada fatality oldu yani. Ne yerde?
<laughs> Double kill oldu bu da. Abi.
<laughs>
Ne dedi?
Anlamadım. Aşağı okumadım da. Ne
<clears throat> What?
Abi. Abi ne alaka ya?
<laughs> Ne alaka?
Star Wars abi, Trooper.
<laughs>
<chuckles>
The FitnessGram Pacer test is a multi.
Hayda.
Ay.
Hiç komik değildi. Hiç.
Aynen.
Ben gülmedim yani.
Look at his pillow.
I've got a similar pillow.
Bu ne lan? Evet. Dokundurtmuyor lan, ne kadar sahibine layık.
Aynen.
Yarış yapıyorlar bak. Görüyor musun? İşte bu.
<chuckles>
İşte bu. <laughs> Oy.
Ay.
Kafa. Ona patladı mı o?
Oh, evet ama mükemmel bir şey.
Patladı değil mi? Aynen. Yok artık.
Oha.
Gizli bölme işte, burası Shield'ın yeri. Illuminati falan böyle. La yazık çocuk, o senin çocuğun lan.
<chuckles> Çocuk öldü.
Irz düşmanı gibi. Irz düşmanı gibi vurdu çocuğa.
<chuckles>
What do you think this means, you weirdo?
Anlama. Oy.
Ay.
Hiçbir şey olmadı ya.
<chuckles>
Aynen. Güzel. Evet. Biz gülmeme challenge yapacaktık. Gülme challenge oldu. Anlamadık. Biz çok eğlendik arkadaşlar.
Aynen.
Yani Ece de eğlenmiştir umarım. Eğlendi mi lan?
<clears throat> Eğlendim.
Ben bunu da Ece'yi zorla getirdim bu arada videoya. Yani eğlenmesi için yani biliyorsun. <laughs> Neyse. Şaka bir yana arkadaşlar.
Ya.
Daha fazla Ece'yle video çekmemi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. En az şöyle bir 7000 like gelir diye düşünüyorum, değil mi Ece? Ece like at de bakayım.
Like atın.
Bakın hemen şimdi like'lar yağmaya başlaması lazım, şaka.
Aynen, hemen atmalısınız.
Ya şu anda abone değilseniz de Ece'nin kanalına da abone olmanız lazım. İ butonu da var. Ya da aşağıda açıklamalardan görebilirsiniz. Kendisi LoL'cü ya da böyle her türlü oyun çekebilen bir kanal olacağını düşünüyorum. Gelişecek büyük ihtimalle YouTube'da. Ona da dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. Ve beni de unutmazsınız da bana da abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.